Değerli basın mensupları, yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz tarihlerinde on üç ilimizde toplam kırk bir orman yangını meydana gelmiştir. Bunların otuz bir tanesi kontrol altında. on yangında kontrol altına alma çalışmaları devam etmekte. Devam eden yangınların il ilçe dağılımlarını e, söylemek istiyorum. Adana Karahisarlı, Adana Poz ve Adana Kozan'da da üç ayrı noktada olmak üzere yangınlar devam ediyor. Osmaniye Kadirli'de bir yangın var. Antalya Manavgat yangınımız kontrol altında ancak gece saatlerinde Akseki'de çıkan bir yangın e, hala devam ediyor. Kayseri Yahyalı'da bir yangın ve Mersin e, Aydıncık ilçesinde bir yangın devam ediyor. Mersin'de yeni aldığımız bir habere göre Silifke ilçesinde de bir e, yangın devam ediyor. Silifke'de devam eden yangının yüksek gerilim hatlarından dolayı olduğu düşünülmekte. Yangınları kontrol altına almak için üç uçak, yirmi dokuz helikopter, dört yüz elli sekiz arazöz ve bin sekiz yüz otuz iki personel bu e, alanda görev yapmaktadır. E, maalesef bir kaybımız var. Antalya Akseki Kepezbeleni mahallesinde seksen iki yaşında bir vatandaşımız vefat etmiştir. Başımız sağ olsun. Ee, buradan sizler vasıtasıyla özellikle bu yangın bölgelerindeki vatandaşlarımıza tekrar sesleniyorum. Uyarılara mutlaka şey yapmıyoruz. Ee, elbette malımız önemli ama hiçbir şey canımızdan daha önemli değil. Burada önemli olan önceliğimizin e, mal güvenliğinden önce can güvenliği olması lazım. Maalesef e, burada e, Kepezbeleni boşaltılırken e, evinde yalnız kalan bu amcamız e, maalesef vefat etmiş durumda. E, lütfen anonslara ve bu konudaki çağrılara mutlaka e, kulak asmamız gerekiyor, uymamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, hakeza yine Oymapınar Barajı'nda on kişinin mahsur kaldığı bilgisi var elimizde. E, burada hayati bir tehlikeleri yok. E, restorancı oldukları tahmin ediliyor. E, yine burada e, anonslar yapıldı. Maalesef orada kalmışlar. Helikopterle bu arkadaşları e, alıp getirme imkanımız maalesef yok.
E, helikopterler şu an şu saat itibariyle havada çok zor duruyorlar. Sabah yönetim helikopteriyle de biz e, uçuşta bayağı güçlük çektik. Su atar helikopterlerimiz de sabahın ilk saatlerinden itibaren çalışıyorlar. Ama tüm bu coğrafyalarda biraz önce saydığım tüm yangın coğrafyasında hava araçları zorlukla faaliyetlerine devam edebiliyor. E, bu Oymapınar Barajı'nda mahsur kalan vatandaşlarımız konusunda da hem ambulansımız hem de AFAD ekipleri yolda. Yol açık. Onları e, oradan bir şekilde tahliye etme e, niyeti e, içerisindeler. Antalya'da on sekiz köy ve mahalle boşaltıldı. Adana Kozan'da altı köy, Adana Post'ta beş köy, Mersin Aydıncık ilçesi ve beş köy e, boşaltıldı. E, tabii ki buradaki önceliğimiz yerleşim yerleri. Yani bazı alanlarda bazı alanların yandığını ve yanmaya devam ettiğini göreceksiniz ama önemli olan yerleşim yerleri, önemli olan da e, birinci önceliğimiz cana herhangi bir şey gelmemesi. E, yangın sebebiyle ilgili yine soracaksınız ancak çok yönlü soruşturmalar devam ediyor. Rüzgarın çok kuvvetli olması, nemin düşük olması e, işimizi zorlaştırıyor. Ama dediğim gibi yerleşim yerleri şu anda öncelik. E, yerleşim yerlerinin akabinde de yangınların kontrol altına alınması konusunda e, çalışmalar yapılıyor. Elbette e, yangınların tespiti son derece önemli. E, ama e, şu anda tespitten çok yangınların kontrol altına alınması ve cana ve mala mümkünse, mümkünse zarar gelmemesi konusunda arkadaşlarımız çalışıyorlar. Tüm kamu kurumları destek veriyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. Belediyelerimize, e, şu an itibariyle e, çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah e, yangınları da kontrol alma, altına almaya başladıktan sonra da bilgi vermeye devam edeceğim. Dediğim gibi hava koşulları işimizi çok zorlaştırıyor ama e, burada en önemlisi e, bizim çağrılarımıza ve özellikle emniyetin, valinin ve jandarmanın çağrılarına vatandaşımızın uyması ve boşaltılması gereken yerlerinde boşaltılması konusunda bunlara uyulması konusunu bir tekrar altını çizmek istiyorum. Şu an itibariyle e, önemli bir yerleşim yeri tehdidi yok. Şu an itibariyle önemli bir can, e, cana yönelik bir tehdit yok. Ama ilerleyen saatlerde de e, rüzgarın yönü değişmesiyle beraber ek tedbirler de alma ihtimalimiz olabilir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Değerli bakanımız gerekli açıklamaları yaptılar. Ee, bir vatandaşımız maalesef dün gece vefat etti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve hemşerilerimize başsağlığı diliyoruz. Dün akşam hastaneleri dolaşarak yangından etkilenen vatandaşlarımızı da ziyaret ettik. Hamdolsun e, ciddi bir durum e, yok. Ufak tefek yanıklar da var. Bazı vatandaşlarımız dumandan etkilenmişler. Bazıları paniklemiş. Hastanelerde ziyaret ettik. E, durumlarının iyi olması sevindirici. Temennimiz bir an önce hem Manavgat'taki hem de Türkiye'nin diğer bölgelerindeki yangınların tamamen kontrol altına alınması ve söndürülmesidir. Arkadaşlarımızın büyük gayretleri var. Allah kendilerinden razı olsun. E, tüm e, orman teşkilatımız, belediyelerimiz ve e, İçişleri Bakanlığı'na bağlı e, AFAD'ımız, Kızılay'ımız, birçok arama kurtarma ekipleri de gerek e, sivil toplum örgütü olarak gerekse farklı kuruluşlarımızın e, arama kurtarma ekipleri de e, sahadalar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımız da duyarlı. İnşallah can kaybı olmadan bir an önce bu yangınları tamamen kontrol altına alıp e, söndürürüz.